Merhaba. Fırat'ın annesi değil mi? Ya bacım geç kaldım, kusura bakma biraz.
Ziyanı yok.
Fırat dün gelip alacağım dediydi ama gelen giden olmadı.
İşi çıkmış. Bana sen git al gel dedi.
Vallahi Fırat'a da dedim. İçinde ne var ne yok bilmiyorum. İnşallah kazayı çekmiştirdi kameralar. Bulursunuz evladınızın katillerini. İstersen takayım bilgisayara bir izle kızım.
Yok. Ben alıp gideyim.
Peki buyur bacım.
Burada mı olmuş kaza?
Kapının önündeki yolda olmuş.
Sağ ol.
Yarın okul başlıyor. Bir bilemedin iki güne kaçar buradan. Önce kamera kayıtlarına bakacağım. Sonra ne yapar eder bulurum zaten kardeşimin katilini.
Senin üzerinde azıcık hakkın varsa böyle bir şey yapmazsın.
Senin hakkına canım kurban. Ama ne olur beni durdurmaya kalkma.
Katil! Öldüreceğim seni! Bırak! Bırak beni! Nasıl kıydın kardeşime? Öldüreceğim seni! Bırak beni!
Allah! İki kilo vermişim. Vallahi iki kilo vermişim. Billahi iki kilo vermişim.
Dur bakayım.
Ay vallahi vermiş.
Ama ben anladım. Dedim süzüldü benim oğlum. Süzüldü benim güzel çocuğum. Oh.
Bekle beni Heybeliada. Denizci olacağım denizci.
Giyeceksin böyle beyazları jilet gibi.
Çakacağım selamımı gemilere doğru.
Deniz böyle köpürecek fokur fokur.
İskele alabanda.
Güler. Ben yatacağım. Ses etme.
Yat.
Anne. Annem. Niye karanlıkta oturuyorsun? Ben şunları dolaba yerleştirip geleyim. Kulüpte içeride param kalmış da. Onu verdiler, ben de eve bir iki bir şey aldım. Annem bir şey mi oldu? İyi misin sen?
İyiyim ben. Sen aç mısın? Sana bir şeyler hazırlayayım.
Gittin mi adamın yanına? Ne varmış görüntülerde?
Yok. Adam haftaya gelecekmiş. Hadi ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Elif nerede? Niye gelmiyor sofraya?
O atıştırdı bir şeyler, yattı.
Asım, ben bugün,
Sen bugün ne?
bugün ben
Söyle ya ne söyleyeceksen. İki kuruşluk evim var. Uzatmadan anlat işte.
yok bir şey Asım. Sen içmene bak.
İyi o zaman git peynir meynir bir şeyler getir. Ağzım iyice acıdı zaten. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.